İnsan ne kadar yürürse yürüsün, nereye, hangi köşeye varırsa varsın, kendine, evet kendine uzak bir yere düştüğünü görüyor. O kadar çok şey bizi oyalıyor, o kadar çok çekimin etkisi altında kalıyoruz ki bir türlü kendimize selam veremiyoruz. Kalbimizin eşiğinde bizi eşya, o kaygı, bu kaygı, şu heves bekletip oyalayıp duruyor. Ben de bu niyetle kütüphaneye yolumu düşürüyorum çünkü eski bir dost bekliyor. Her satırında, her hecesinde insan kalbinin eşiğinden usulca içeriye süzülen bir şair o. Evet, Lübnan asıllı bir Arap, hem İslam hem Hristiyan kültürü içinde büyümüş ama o zorlu hayatı, Amerika'da geçirdiği sürgün ve yoksulluk hayatı, bir taraftan resim merakı, bir taraftan şiir sevdası onu insanı yalın bir şekilde görmeye hazırlamış. İşte onun o meşhur Ermiş kitabını yine eski bir dost gibi kucaklamaya gidiyorum. Ve buluşuyoruz da.
Ve bir genç dedi, konuş bizlere, dostluğu anlat. Ve El Mustafa cevap verdi. Dostunuz sizin cevap bulan ihtiyaçlarınızdır. Sevgiyle ektiğiniz, şükranla biçtiğiniz tarlanızdır. Dostluğunuz sofranızdır. Dostluğunuz ocak başınızdır. Zira ona açlığınızla geldiniz ve onu huzur için aramaktasınız. Dostunuz dobra konuştuğunda aklınızdaki redden korkmazsınız. Ne de kabulü esirgersiniz. Ve dostunuz suskunlaşınca onun kalbine kulak vermeyi kalbiniz sona erdirmez. Zira kelimeler olmaksızın dostlukta bütün düşünceler, bütün arzular, bütün umutlar doğar ve paylaşılır. Dağdasız bir bahtiyarlıkla olur bu. Dostunuzdan ayrılınca kederlenmezsiniz. Zira onda en çok sevdiğiniz şey onun yokluğunda daha berrak hale gelir. Dağın dağcıya ovadan, uzaktan daha berrak görünmesi gibidir bu. Ve dostlukta ruhun derinleşmesinden gayrı bir niyet bulunmasın. Zira kendi esrarının ifşasından başka hiçbir şey aramayan sevgi, sevgi değil. İleriye fırlatılan bir ağdır. Ve yakaladığı yalnızca işe yaramaz olandır. Ve bırakın en iyi yanınız dostunuzun olsun. Eğer o sizin medcezirinizin alçalmasını bilmek zorundaysa, bırakın onun kabarmasını da bilsin. Zira zaman öldürmek için aramak zorunda olduğunuz dostunuz nedir ki? Onu zaman öldürmek için aramayın. Her daim zamanı diriltsin diye ona koşun. Zira ona düşen ihtiyacınızı karşılamaktır. Boşluğunuzu doldurmak değil. Ve bırakın dostluğun hoşluğunda kahkahalar çoğalsın, hazlar paylaşılsın. Zira gönül kendi sabahını küçük şeylerin şebneminde bulur. Ve böylece uyanır ve böylece dirilir ve böylece zindeleşir. Daha sonra şehrin yargıçlarından biri öne çıktı ve sordu. Bizlere suçu ve cezayı anlat.
El Mustafa dedi: İçinizde bir hata işleyen biri hakkında sizden biri değil, aksine size yabancı ve dünyanıza davetsiz misafir olarak giren biriymiş gibi konuştuğunuzu işittim çoğu kez. Fakat ben derim ki, kutlu ve dürüst olan nasıl her birinizin içindeki en yükseğin ötesine yükselemezse, şerli ve zayıf olanlarınız da içinizdeki en aşağıdan daha aşağıya düşemez. Erdem de, hata da bir kişiden çıkarsa yine hepinize aittir. Ve nasıl tek bir yaprak bütün bir ağacın sessiz bilgisi olmadan sararmazsa, içinizde hata işleyen de hepinizin gizli iradeleri olmaksızın o günaha düşmez. Bir kafilesiniz siz, gerçek benliğinize doğru beraberce yürümektesiniz. Yol sizsiniz. Yolcular da elbette. Ve sizden biri yere düştüğünde arkasındakiler uğruna düşer. Çünkü tökezleten taşa çarpmıştır ayağı. Sizi uyarır, düşerek. Evet, önde yürüyüp düşenler sizin yüzünüzden düşer. Hızlı ve emin adımlı olduğu halde yine de tökezleten taşı kaldırmadığı için sizin düşüşünüzü hazırlar. Şunu da diyeyim, söz yüreklerinize ağır gelse de şunu bilin. Maktul, katledilen kendi katlinden sorumsuz değildir. Ve soyulan, soyulmuş olmasında kabahatsiz değildir. Dürüst olan, şerlinin eylemlerine karşı masum değildir. Ve temiz elli olan, mücrimin yaptıklarından aklanmış değildir. Ve daha da ötesi, mahkum suçsuz ve sabıkasız yerine yük taşır aranızda. Mahkum ettikleriniz, sizin işlediğiniz, işleyebildiğiniz, işlemiş olduğunuz suçların mahkumudur. Sizler haklıyı haksızdan, hayırlıyı şerliden ayıramazsınız. Zira onlar güneşin çehresi karşısında birlikte ayakta dururlar. Tıpkı siyah ve beyaz ipliğin birlikte örülmesi gibi. Ve siyah iplik koptuğunda terzi bütün bir kumaşa bakar ve tezgahı elden geçirir.
Eğer sadakatsiz bir kadını yargılamak durumunda olursanız, kocasının yüreğini de terazide tartın. Onun ruhunun ölçüsünü de alın. Ve saldırganı kamçılamak isteyen içinizden kimse saldırıya maruz kalanın ruhuna baksın. Ve şayet sizden herhangi biri dürüstlük adına cezalandırmak ve kötü ağaca balta indirmek isterse ağacın köklerine baksın. Elinde tuttuğu baltanın sapı kesmek üzere olduğu ağaçtandır. Ve elbet ağaca balta indirmek isteyen iyinin, kötünün hepsinin köklerini toprağın sessiz kalbinde birbirlerine sarmaş dolaş olarak bulacaktır. Ve siz adil olmak isteyen yargıçlar, hüküm verirsiniz. Bedenen kimsenin malına el uzatmamış olanı hırsız sayarsınız. Peki ya gönlünden hırsız olana ne diyeceksiniz? Namussuzluk yapanı namussuz sayar mahkum edersiniz. Peki ya namussuzluk yapmaya fırsat bulamadığı için namuslu kalmak zorunda olanı nasıl mahkum edersiniz? Hangi cezayı verirsiniz? Bedeniyle katleden ama ruhen kendisi çoktan katledilmiş olana. Ve nasıl dava edersiniz? Hilekâr ve gaddar olduğu halde aynı zamanda incinmiş ve mazlum olanı. Ve nasıl cezalandıracaksınız pişmanlıkları daha şimdiden kabahatlerinden çok çok daha büyük olanları? O pişmanlık var ya, o pişmanlık seve seve hizmet ettiğiniz şu kanunun ta kendisi tarafından uygulanan adalet değil midir? Ama siz masumun içine pişmanlık koyamazsınız. Masumun içine koyamadığınız pişmanlığı suçlunun yüreğinden koparamazsınız. Pişman olmayanın masum olduğunu sanır, pişman olanın suçluluğuna hükmedersiniz. O pişmanlık geceleri sessizlikte, tenhada haykırır. İnsanlar uyanabilsin diye haykırır. Kendilerine bir daha bakabilsinler diye haykırır.
Ve ey adil olmak isteyen sizler, adaleti anlamak isteyen sizler, bütün hareketlere tam bir aydınlıkla bakmadıkça bunu nasıl yapacaksınız? Ancak ayakta duranla çoktan yıkılmışın, cüce benliğinin gecesiyle yüce benliğinin gündüzü arasındaki alacakaranlıkta duran aynı adamdan başkası değildir. Bunu gördüğünüz zaman asla adil olamayacağınızı anlayacaksınız. Ve unutmayın, mabedin en yüksek taşı, yüksekliğini, yüceliğini mabedin en altındaki taşın omuzlarında olmasına borçludur. En yüce erdemliniz aslında en çok mahkum ettiğiniz, mücrim gördüğünüz, günahkar saydığınızla aynı kaderi paylaşmaktadır. Ee, ne diyelim? İnsan illaki kendine uğramak istiyor. Kütüphane deyince, kitaplar deyince hep suskun bir şeylerin orada bizi beklediğini hatırlıyorum. Gerçek böyle bir şey. Ne kadar köşede, kıyıda kalırsa kalsın, dokununca bir kitap sayfasında bile heyecanlandırıyor, kalbin en ince köşelerine kadar giriyor. Sanki kelebekler uçuşuyor, bahar gelmiş gibi, sanki kırlangıçlar koşa koşa yeni bir gökyüzü arıyorlar kendilerine. İyi ki Halil Cibran var.